Doktor geldi mi?
Sizi bekliyorlar. Hemşire hanım. Eşlik eder misiniz?
Yalnız sizin burada beklemeniz gerekiyor.
Öyle mi?
Benim küçük sırrım.
Hayatım. Yeşim. Gerçekten yaptın mı bunu? Bebeği aldırdın mı? İnanamıyorum. Böyle bir şey yaptığına inanamıyorum. Hani çok istiyordum bebeği. Bak eğer birileri zorladıysa buna, ömür boyu bunun pişmanlığını yaşarsın. Bir şeye ihtiyacın olursa lütfen bana söyle, tamam mı?
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Uyumak istiyorum Reyhan, eğer izin verirsen.
Hangi akla hizmet kürtaj olursun? Hani bebeği doğuracaktın? Hani Çınar'ın elini ayağını bağlayacaktın?
Duymadın galiba Reyhan, uyumak istiyorum dedim.
Sen zaten ayakta uyuyorsun. Böyle yaparak sırf istediklerini vermedin. Çınar'ı altın tepside o beslemeye sundun.
Abin önce beni işten kovdu, sonra da evden kovmakla tehdit etti.
Ciddi misin? Tamam, kolay olmayacağını biliyorduk. Salaklığınla elindeki tek kozu da harcadın. Artık senden daha kolay kurtulacaklar, farkında değil misin? Madem bu kadar çabuk vazgeçecektin, niye ayaklarıma kapanıp yalvardın? Ha? Sakın benden bundan sonra yardım bekleme. Ne halin varsa gör.
Reyhan,
Ne var?
madem birbirimize yardım edeceğiz, aramızda gizli saklı kalmamalı değil mi?
Sen beni dinlemiyorsun galiba. Bundan sonra tek başınasın.
Peki ya bunu değiştirecek bir şey söylersen?
Ne gibi?
Eğer birbirimize güvenemezsek sana küçük sırrımı söyleyemem.
Yapmadın değil mi? Bebeği aldırmadın.
Evet. <laughs>
Aferin sana. Süper bir numara. Başka türlü seni rahat bırakmazlardı. Yalnız nasıl becerdin bu işi? Nasıl kandırdın Çınar'ı?
Çok zor olmadı. Bir tek doktoru ikna etmek biraz zor oldu.
Ne dedin?
Zaten yeni bir doğumdan çıkmıştı. Bu bebeği istediğimi ve baskı altında olduğum için vazgeçmek zorunda olduğumu söyledim. O da bu durumu babasına bildirmemiz gerektiğini söyledi. Ben de Çınar'ın bebeğin babası olmadığını, onun benim eniştem olduğunu söyledim.
Çok da yalan sayılmaz hani. Sadece eski enişten. <laughs>
Sonra bir müddet içeride bekledim. Biraz vakit geçirdim. Dışarıya çıktım ve bitti dedim Çınar'a. O da zaten o kadar odaklanmıştı ki bu duruma. Ayrıntılarını sormadı bile. Ee, senin bebek ne zaman geliyor? Birlikte büyüteceğiz bebekleri değil mi?
Tabii şekerim. Neyse sen güzelce dinlen.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sinan, nasılsın kardeşim? Eyvallah, ben de iyiyim. E, memlekete döneli bir ay olacak, hala ayarlayamadık şu buluşmayı. Tamam. Tamam, o zaman akşam için haber bekliyorum senden. Eyvallah kardeşim. Gelebilir miyim? Yeşim. Nasılsın?
Nasıl olmamı bekliyorsun ki Çınar? Bebeğimi, aşkımı, her şeyimi kaybettim. Nasıl olabilirim ki?
Söz veriyorum tüm bunlar geride kalacak.
Bana tutamayacağın sözler verme Çınar.
Toparlanmaya bak Yeşim. İşin seni bekliyor.
Senin haberin yok galiba. Sevgili amcam beni kovdu.
Onlar evliliklerini sürdürürken sen bu bebeği doğuracaksın. Onu büyütürken farkına varmadan bir sürü ödün vereceksin. Hayatın artık eskisi gibi olmayacak Yeşim. Tek başına bu yükü taşımak çok zor.
Kızım var ya, seni hiç hayal edemiyorum böyle hamile olarak. Böyle karnın şişmiş, bebeği emziriyorsun falan. <laughs> Bebek böyle koynunda, üstüne kusuyor falan. Iy. Anneciğim ben çok susadım. Anneciğim bana şeker alır mısın? Anneciğim bana oyuncak al.
Aklını kullan da bir an evvel kurtul o çocuktan.
Oh, D J, I've got a crush on you. I've got a crush on you. What is a girl to do now? Your speakers makes me wanna meet ya, but I don't have the guts.
Şermin, ee, ben çıkıyorum. Akşama geç kalmam.
Peki Zümrüt Hanım.
How can I make you see? Tonight it's gotta be me. You're teasing my heart, you are stealing. If only I could have my way. Oh, baby, how do I make it through? Sip Bacardi, I'm not hardy. Slow me down, don't get me started. Oh.
Ne işin var senin burada? Beni mi gözetliyorsun? Ne var?
Ben seni merak ettim. İyi misin diye bakmaya gelmiştim.
Dalga mı geçiyorsun? Boğazına bıçak dayamış ve kocana aşık birini mi merak ediyorsun? Yoksa melek falan mısın? Bu iyi kız numaralarıyla Çınar'ı etkilemeye çalışıyorsan yemezler güzelim. Mutlaka foyan ortaya çıkar.
Hayatım, bugün nasılsın?
Sana çok güzel haberlerim var. Ilgazlar tekstil şirketini bize devrediyorlar. Fabrikasıyla, çalışanıyla, markasıyla, her şeyle bizim. Başında da ikimiz olacağız.
Saçmalık. Niye böyle bir şey yapsınlar ki?
Evet, kulağa inanılmaz geliyor ama bu gerçek. Üstelik bu teklif onlardan geldi.
Ciddisin sen.
Evet hayatım, ciddiyim. Şimdi söyle bakalım. Yeşim Taşkıran olarak böyle bir sorumluluğu almaya ve kendi adına bir dünya markası yaratmaya hazır mısın?
Kim teklif etti bunu?
Ne önemi var cicim?
Kocan mı annen? Söylesene.
Sence?
Çınar mı?
Hmm. <laughs> Vicdanını yıkamaya çalışan Çınar'ın teklifi. Kendince temiz bir yol ararken herhalde böyle bir şey buldu.
Beni düşünüyor hala.
Sana yaptıklarının bedelini ödemeye çalışıyor hayatım.
Hala aşık bana.
Yeşim, saçma sapan sonuçlar çıkarma. Çınar'ın amacı sadece...
Ben de bir an gerçekten o kıza aşık sanmıştım. Demek ki beni seviyor. Beni düşünüyor.
Yeşim, ben ne diyorum sen ne düşünüyorsun hayatım? Yeşim, bu çocuk oyuncağı değil, ciddi bir iş. Bu sorumluluğu yüklenip yüklenmeyeceğini iyi düşün. Sonra bir yetişkin gibi karar ver lütfen.
Efendim?
Reyhan, sana bomba gibi bir haberim var.
Neymiş?
Sıkı dur. Çınar sizin tekstil şirketini bizim şirkete devretmeye karar vermiş. Ben de başına geçeceğim. Ay düşünebiliyor musun? Koca bir şirket yöneteceğim Reyhan.
Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet evet annemle konuştum şimdi. Açık açık teklif etmiş Çınar. Ee, sen bunun ne anlama geldiğini biliyorsundur.
Tamam. Şu an müsait değilim. Ben seni sonra ararım.
Yeşim?
Şey, ben Çınar'a bakmıştım, gelmedim daha.
Hayır, henüz gelmedi.
Peki.
Yeşim?
Ben seninle özel bir şey konuşmak istiyorum.
Toprağın yanında da söyleyebilirsin.
Ben annemle konuştum. İş teklif etmişsin, kabul ediyorum. İstiyorum bunu.
Çok sevindim. Gerçekten. Çok da başarılı olacağını düşünüyorum. Yarın şirkete gel de ayrıntılı konuşalım, olur mu?
Sen de şimdi karının yanına dönebilirsin. İyi geceler. Reyhan, müsait misin? Mehmet gelmedi mi?
Şirkette.
Benim de canım sıkkın çok. Çınar'ın teklifini kabul ettim ama... bu kız fena halde sinirlerimi bozuyor Reyhan.
Neyse ki aralarında bir şey olmadığını biliyoruz.
Şimdilik. Ama bence her geçen saniye daha çok yakınlaşıyorlar Reyhan. Kız da bir tuhaf zaten. Biraz daha sıksa kanatları falan çıkacak. İyilik perisi gibi dolaşıyor ortalıkta. Az önce de dışarı çıktılar beraber.
Ama ne yapabilir ki? Karısı sonuçta. Çıkacaklar.
Öyle ama bir an önce bir şeyler yapmalıyız Reyhan. Yoksa Çınar'ın bu kadar fazla yakınlıktan etkilenmemesi mümkün değil.
Aklında bir şey var mı?
Yok. Bu yüzden sana geldim. Ama bir an önce planlarını öğrenmem gerek.
Tamam. Ben bir şekilde öğrenirim.
Nereye gittiler acaba? Şermin!
Buyurun Yeşim Hanım.
Geldiler mi?
Çınar Beyler mi?
Evet.
Hayır efendim, ben odalarına su bırakmak için gelmiştim.
Tamam.
Yeşim Hanım.
Geldiler mi?
Hayır efendim. Gecikeceklerini bildirdiler, bilmek istersiniz diye düşündüm.
Tamam, sağ ol.